Şu mavi.
Şimdi ama sana Ayız aslında orası yıkılmıştı şu değişik.
Ben hepsini seçiyorum.
Ben de.
Evet.
Ben de.
Benim tüm arabalarımı seviyor muydun ya?
Ben de. Ben bunu sevdim.
Hı, ben o.
Benim de emeğim var bunda. Sen olmadığın için emeğim.
Koleksiyoncu olarak düşünüyoruz, hep tersini yapıyorlar bunu. Tersine çevireceğim yani.
Yok.
Abi.
Ha.
Gel bir şey Gelir misin?
Buraya gel.
Ne
Biraz bekle. Birazdan. Birazdan.
Çocuklar bir dakika.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Car Parking'de ben 1 milyonu Bentley aldım. Üstü açık. Ferah.
Onlar
Olsun onlar araba işte onlar bu.
farklı.
Bana gösterdiklerini mi açıyorsun?
Evet oğlum.
Olabiliyor. Sen bunları gördün mü? Evet.
SRT vardır.
Bunlar da çok eski.
Serada.
Açalım o zaman.
Evet.
Çok uğraştıracak, bayağı maddi olarak zorlayacak modeller aslında.
Evet abi, evet.
Sıkma oğlum. Kaldır onları yerine koy.
Ha, sesi güzel mi? Güzel mi? Var. Daha açmadığımız koliler var.
Daha koliler var bir sürü yani.
İyi. Yani şimdi ilaçlarımı falan kullanıyorum.
İyi.
Koleksiyonuma 5 sene önce oğlumun doğumuyla başladım. Daha doğrusu 2 yaşına gelmesiyle başladım ve bu modelleri toplamaya başladım.
Hı hı.
Modeller çok farklı yerlerden, Türkiye'nin her tarafından ve dünyadan geldi.
Hı hı.
Farklı farklı yerlerden topladım hepsini. Ondan sonra yaklaşık 2 sene önce eşimin bir rahatsızlığından dolayı bu modelleri başka işlerde kullanmak istedim açıkçası.
Hı hı.
Bir grup kurduk Facebook'ta.
Hı hı.
Parola 1.64 diye bir grubumuz var. Burada yaptığımız mezatlarla modellerin atıyorum 20 liralık bir modeli 405 liraya sattık ve bu modellerin karşılığında biz yardım kuruluşlarına dekontları istedik. Yani insanlar yardım kuruluşlarına dekont paralarını gönderdiler.
Hı hı.
Dekontları bize gönderdiler. Biz de bu arkadaşlara modellerini gönderdik.
Anladım.
Bu şekilde bir yardım kampanyası başlattık.
Hı hı.
Çok farklı kuruluşlara yardım ettik. Bazı SMA'lı bebeklerimize yardım etmeye çalıştık. Grubumuz hala aktif olarak devam ediyor ve yardım kampanyalarımız devam ediyor. Her hafta Parola 1.64.
Grubun ismi nedir? 164.
Aynı şekilde Instagram'da da bir sayfamız var. Buradan yardım yapmaya çalışıyoruz insanlara. Bu modelleri vasıtasıyla bu ilgili kurumlara ulaşmaya çalışıyoruz, yardım etmeye çalışıyoruz.
Bunlar nedir bu model araçlar? Özelliklerinden biraz bahsedin.
Tabii bunlar 1.64 dediğimiz boyutları normal bir arabanın 64'e 1'i kadar olan modeller.
Hı hı.
İşte içinde farklı markalar var. Bu markaların özel serileri var.
Hı hı.
Bunları dünyadan özellikle tek tek toplamaya çalışıyorum.
Yani bunlar birebir replikaları mı? Aynıları mı? Orijinal araçların.
Evet, hepsi lisanslı birebir replika araçlar. Aynen öyle.
Boyutları kaç demiştiniz?
1 bölü 64. Bir arabanın 64'e 1 kadar. Şu an 1500'e yakın modelim var.
Hı? Bunlar kaç tane farklı model?
Hemen hemen hepsi farklıdır diyebilirim.
Yani 1500 tanesi farklı bir model araç.
Evet, aynen öyle. Hepsi farklı.
Farklı markalı farklı model araçları.
Aynen öyle. Farklı markalar, farklı modeller, farklı varyasyonlar, üreticileri farklı olan modeller.
Nerelerden topladınız efendim siz bu araçları?
Bunların arasında Amerika'dan gelen var, Çin'den gelen var, Endonezya'dan gelen var, Malezya'dan gelen var. Türkiye'deki hemen hemen 81 ilden ayrı ayrı arkadaşlardan, kurumlardan gelenler var. Hepsi farklı yerlerden geliyor.
Ne kadar para harcamışsınız şu an için?
Şu ana kadar 70-80 bin lira harcamışımdır.
Peki değerli bulunmayan araçlar var mı yani?
Tabii.
Nadir araçlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Çok nadir olan araçlar var. Limitli üretimli araçlar var.
Hı hı.
Atıyorum 1 bölü 2500 olan, işte 2500'de bir tane olan, işte 20 binde bir tane olan çok eski model arabalar var. İşte bunların arasında 80 yılından kalan, 90 yılından kalan, üretimleri 90 yılına dayanan, 2000 yılına dayanan yüzlerce aracım mevcut şu anda.
Yani siz bu koleksiyonu şu an satıyorum deseniz alıcısı çıkar mı hemen?
Tabii ki. Aha, kesinlikle çıkar.
O kadar hastaları var yani.
Var evet yani sağ olun, çok teşekkür ettim.
Çok değerli bir koleksiyonunuz var. Ne kadar satmaya kalksanız ne kadar eder bu koleksiyonunuz? Fiyat biçsiniz siz.
Ya aralarında açık söyleyeyim çok fiyat biçilemeyecek modeller dahi var. Ama herhalde 100-150 bin bandında olabilir diye tahmin ediyorum şu an.
Bundan sonraki hedefiniz nedir?
Toplamaya devam. Yani biz çok eğleniyoruz. Özellikle oğullarımla çok eğleniyoruz. Bunları bir nevi onlara yatırım gibi topluyorum aslında ben. 15 yaşına geldiğinde ikisine de vereceğim. Ondan sonra artık kararı onlar verecek inşallah.
Yani 15 sene önce sonrası bunun ne diyorsunuz değerini?
Çok büyük olur.
Ne kadar olur?
Yani hiçbir fikrim yok. Dolar kuru, euro kuru vesaire hepsine bağlı ama çok çok farklı olacağını tahmin ediyorum.
Yıllandıkça bunlar değer kazanıyor.
Tabii ki, tabii ki. Yıllandıkça bulunmuyor.
Hı hı.
Serileri bir daha bulmak da mümkün olmuyor. Onun için çok eski seriler var benim elimde. O zaman 30-40 senelik modeller olacak büyük ihtimalle.
Yani siz çocuklarınıza arsa, normal araç yatırım yerine bu yatırım mı yapıyorsunuz?
Aynen. Aynen, aynen. Koleksiyonu yatırım yapıyorum. Koleksiyonu bırakacağım inşallah.
Ne kadar olur size? Bir tahmin yapın 15 sene sonra.
Yani bugünün parası 15 sene sonra belki milyonları bulabilir diyebilirim.
Bugünün parasıyla. Bilmiyorum. Güzel bir koleksiyonunuz var Ayaz. Bu koleksiyonu baban senin için biriktiriyor.
Evet. Bu araçları babam benim için biriktiriyor.
İleride senin mi olacak bunlar?
Evet.
Beğeniyor musun sen bu araçları?
Evet.
En çok beğendiğin hangisi?
Hepsi.
Hepsini beğeniyorsun.
Evet.
Evet. Yani arada bir babanla bakıyor musun bunları? Diziyor musun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Anlat bakalım.
Resim çekiyoruz.
Evet, sonra?